Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Mila'nın bakım çantasında neler var videosu ile karşınızdayım. Uzun süre dışarıda kalacağımızda veya bir yere gidip misafirlik yapacağımızda yanımıza aldığımız eşyalar neler? Bakım çantasının içerisine neler koyuyoruz, yanımızda neler götürüyoruz? Bir önceki videoda göstermiş olduğum Mila'yı dışarı çıkarırken yanımıza aldığımız çantanın içerisine neler koyuyoruz videosunu şu an sizler için çekiyor bulunuyorum. Dediğim gibi bir önceki videoda bahsetmiştim. Şu an Mila'yı dışarı çıkartmak için hazırlıyorum. Aynı zamanda bakım çantasını da hazırlıyor oluyorum. Başka videolarımda da göstermiştim zaten aynı video içerisinde. Ancak bu sefer bu video içerisinde göstermeyip bunun için ayrı bir video hazırlayacağım ve çantanın içerisinde neler olduğunu sizlere gösteriyor olacağım demiştim. Bu video o video arkadaşlar. Şimdi bu çantanın içerisinde neler olduğunu hep birlikte göreceğiz. Öncelikle ben size birazcık çantadan bahsetmek istiyorum. Çantanın bu desenleri falan oldukça sevimli bence. Üzerinde bazı ayı figürleri var. Böyle elinde balon tutan ayılar falan çok sevimli gerçekten. Bölüm bölüm böyle farklı desenlere yer verilmiş bir tasarım görüyoruz çanta üzerinde ve bence oldukça sevimli gözüküyor. Onun haricinde böyle ön kısmında iki tane cepli gözü var. Ortasında da böyle fermuarlı küçük bir bölümü daha yer alıyor. Arka tarafında da böyle tamamen bu kısmı kaplayan büyük çıt çıtlı bir bölmemiz var. Ancak hani zaten fermuarlı olmadığından ötürü böyle işte ıslak mendil vesaire bu tarz daha fazla hijyenin gerektirmediği şeylerin ya da düşme problemi yaşamayacağımız şeylerin koyulacağı bir bölme. Çok fazla kullanmıyorum ancak şu an bu bölmenin içerisinde birkaç bir şey var. Size de bunları gösteriyor olacağım. En son olarak da şöyle orta kısımda direkt büyük gözümüz var. Büyük gözün içerisinde başka bölmeler yer almıyor. Direkt içerisine açılıyor ve tek bölmeden oluşuyor. Onun haricinde şöyle iki tane kulpu ve asarak kullanmak için böyle ayarlanabilir bir aparatı olan büyük bir askısı var. Ben bunu genelde böyle kısa kullanıyorum. Şimdi o zaman içerisinde neler olduğuna geçelim. En büyük bölmeye geçmeden önce şöyle küçük bölmeleri görüyor olalım istiyorum sizinle birlikte. O zaman şimdi başlayalım. Burada genelde bu şekilde Mila'nın sütünü, biberonunu vesaire burada muhafaza ediyor oluyorum. Çünkü tam olarak bunlar için ayrılmış bölmeler zaten. Bunlar için oldukça uygun oluyor. Onun haricinde orta kısma geçecek olursak burada da yine yeme içme ile alakalı şeylerin yer aldığını görüyor olacaksınız. Yani bu ön kısım komple yiyeceklerle alakalı. Burada böyle çizgili yeşil bir mama önlüğü görüyorsunuz. Burada da yine kenarları yeşil çizgilerden oluşan bir ağız mendili yer alıyor. Bunları bu bölmede muhafaza ediyorum. Onun haricinde de şöyle bir tane de hazır kavanoz mamamız var.
Onun içinde bir tane kaşık yer alıyor. Bunların hepsini burada bu şekilde muhafaza ediyorum. Hatta bazen genelde bu sütün yanına bir şeyler sıkıştırmadığım müddetçe bu göz şuna nazaran birazcık daha geniş ve bu burada çok fazla hareketli oluyor. Yanına bir şey sıkıştırmazsam bu sütü de buraya attığım olabiliyor. Bu ön kısım bu kadardı. Şöyle arkaya geçelim. Burada bir şey yok çok fazla dediğim gibi. Ancak içeriye geçmeden önce, orta kısma geçmeden önce burayı da bir göstereyim. Buna zaten aşinasınız. Mila'yı uyutma videolarında, oyun videolarımızda vesaire gördünüz. Bu bir MP4 çalar. Şöyle arkasında bir aparatı mevcut ve bu şekilde sabitleyip buradan bir şeyler izleyebiliyorsunuz. Ben genelde işte çizgi film sesleri, bebeklerin dikkatini çekecek seslerin yüklü olduğu programlar yer alıyor. Bunun içerisinde bu tarz videoları attım ve videolarımın arka planlarında bunu arada sırada kullanıyorum. Bu yüzden Mila'nın ihtiyacımız olacağı malzemelerinden bir tanesi olduğundan dolayı bunu bu şekilde burada muhafaza ediyorum ve yine şarj aletini de buraya koyuyor oluyorum. Ve bunlar burada yer alıyor. Böylece ön ve arka tarafı görmüş oldunuz. Bu arada şunu da göstermedim. Şu yan taraflarda büyük bölmeler de var. Yani bunları direkt bu tarafa atıp bu şekilde de muhafaza edebiliyorum. Aslında bu şekilde daha kullanışlı oluyor. Çünkü düşme ihtimali yok. Hem sıkı ve sağlam bir şekilde duruyor. Ancak genelde videolarımda böyle dekoratif amaçlı daha güzel gözükmesi adına, çünkü kenarlarda gözükmüyor anlayacağınız üzere, uzun cepler olduğu için bu şekilde. Bu yüzden genelde ön tarafta sergiliyor oluyorum. Ancak buraya da sığmazsa yanlara koyuyor oluyorum dediğim gibi. O halde artık orta kısma geçelim. Burası oldukça kalabalık ve bütün malzemelerin yer aldığı bölme. Öncelikle şu çantamızı göstererek başlayalım. Bu bez çantanın içerisinde Mila'nın oyuncakları yer alıyor. Mila'yı oyalamak için yanımızda bulunması gereken işte bazıları peluş yumuşak oyuncaklar şöyle. Bazıları işte çıngıraklar, küçük peluş oyuncaklar. Ondan sonra diğer çıngıraklarımız, böyle dikkatini çekecek görsellerin yer aldığı eğitim kitapları vesaire. Şimdi hepsini göstermeyeceğim. İşte bu tarz eğitim kartları vesaire, bu tarz şeyler yer alıyor içerisinde. Bunların hepsini bu bez torbanın içerisinde burada tutuyor oluyorum. Ancak günlük hayatımızda burada gördüğünüz çoğu şey zaten bu çantanın içerisinde yer almıyor. Videolarımda görmüş olabileceğinizi varsayıyorum. Bu çanta genelde boş, içerisinde yalnızca bu oyuncak çantasının yer aldığı bir halde Mila'nın dolabının en alt rafında yer alıyor oluyor ve dışarı çıkarken kullanacağımız zaman bu şekilde doldurup hazırlıyor oluyoruz. Dediğim gibi normalde yalnızca bu oyuncak çantası içerisinde yer alıyor. Onun haricinde buradaki her şeyin yeri var. Zaten videolarımda görüyorsunuz. Yiyecekle alakalı olan işte biberon mamasıdır bunlar. Başka bir dolabın içerisinde bir rafta muhafaza ediliyor. Size videolarımda sütünü falan hazırlarken gösteriyor oluyorum zaten. Bunun içerisinde diğer malzemeler hepsi zaten Mila'nın kendi raflı dolabında yer alıyor vesaire. Bunları zaten görmüşsünüzdür ancak bir alt başlık olarak söyleyeyim istedim. Şimdi o zaman yedek kıyafetlerine geçelim. Şöyle yanımızda her zaman bir hırka bulunduruyorum. Hırka, mont vesaire bu tarz kalın tutabilecek yedek bir şey mutlaka yanıma almaya çalışıyorum. Onun haricinde yedek kısa, uzun, kalın fark etmez çorap alıyorum. Ve de yedek kıyafetler almış oluyorum. Şöyle bir takım, herhangi bir takım o anın mevsimine uygun, uzun kollu, kısa kollu fark etmiyor. Mevsime uygun seçiyorum. Bir de zıbın almış oluyorum. Şu an yanımdakilerin hepsi uzun kollu. Şöyle de hırkası var. Yedek kıyafetleri de bu şekilde burada yer almış oluyor. Onun haricinde tabii ki şöyle bezlerimiz ve ıslak mendilimiz yer alıyor çantamızda. Daha uzun süreli bir yere gideceğim zaman tabii ki buradaki şeylerin miktarları artıyor oluyor. Ancak ben normal bir dışarı çıkma veya bir yere misafirliğe gitme gibi durumlarda neler kullanıyoruz, neler koyuyoruz çantaya bunları gösteriyorum. Bir de son olarak şöyle yedek bir battaniye alıyor oluyorum. Şu anda normalde yaz mevsiminde evin içerisinde bu tarz bir battaniye kullanıyorum. Ana kucağının üzerine falan örtmek için. Ancak şu an hava soğuk olduğu için daha kalın battaniye kullanıyorum ve bu tarz ince battaniyeler genelde bu çantanın içerisinde yedek olarak durmaya devam ediyor. O yüzden şöyle ince yedek bir battaniyemiz var. Böylece çantamızın büyük gözün içerisindekileri de bitirmiş olduk. Size böyle ayrıyeten Mila'nın bakım çantasının dışarı çıkarken yanımıza almak üzere kullandığımız eşyaların neler olduğunun üzerinden bir kere daha geçmek istedim. Böylece buna ait ayrı bir videoda hazırlamış oldum sizler için. Bu arada videoyu kapatmadan önce şöyle bir gözüme çarptığı için şunlardan da bahsetmek istiyorum. Normalde gün içerisinde evde kullandığımız şeyler olduğundan ötürü bunu unutmuşum. O yüzden size hemen bir bahsedeyim istedim. Şöyle emzik kutumuzu da yanımıza alıyorum her zaman. Çünkü Mila emzik kullanmayı çok seviyor. O an kullanmadığı takdirde saklamak için veya emziğini değiştirmek için kullandığımız bu kutu her zaman yanımızda yer alıyor. Ancak şunu da söylemek istiyorum ki uzun süreli bir yere kalmaya gittiğimizde Bunlar ihtiyacımız olan şeyler oluyor. Ancak günlük hayatta normal dışarı çıkarken kullandığımız şeyler olmadığı için şimdilik çantaya eklemedim. Seyahat için hazırladığım bir çanta içerisinde bunları görüyor olabilirsiniz. Veya ihtiyacım olacağını düşündüğüm yerlere giderken yanıma aldığımda yalnızca görebileceğiniz şeyler bunlar. Günlük zamanlarda kullanmıyorum. Çünkü zaten Mila'nın saçını vesaire hazırlayıp o şekilde dışarı çıkartmış oluyorum. Dediğim gibi uzun süreli şeyler de daha çok yanımızda yer alıyor. Bu işte saçını taramak için kullandığımız su spreyi ve saçını taradığımız bu fırça. Bu da Mila'nın tokalarının yer aldığı küçük saklama kutusu. Diğerinin içerisinde de böyle taçlarımız var. Eğer bir yerde kalacaksak vesaire ertesi gün için bunlara ihtiyacımız olabileceğinden dolayı bunları yanıma alıyor oluyorum. Ancak dediğim gibi zaten uzun süreli bir yere gitme durumunda bu liste uzuyor. Bu çantanın içerisi çok daha fazla doluyor. O yüzden şimdilik aklıma gelmişken bunlardan da bahsetmek istedim. Onun haricinde dediğim gibi bu şekilde daha fazla şey eklenebilir bu çantanın içerisine. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım sizin için eğlenceli bir video olmuştur. Videoyla ve bunun içerisindeki malzemelerle alakalı fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Orada sizinle sohbet ediyoruz her zaman bildiğiniz üzere. O zaman sonraki videolarımda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.